Arkadaşlar merhabalar. Basit makinelerden konularımızı inceledik. Şimdi makara, çıkrık ve kasnak sisteminde karşımıza çıkacak dönerek öteleme hareketini inceleyeceğiz. Yine hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olup beğeni, yorum atmayı unutmayın. Bir diğer hatırlatmamız da konu anlatımımızın PDF'leri yani akıllı defteri açıklamalar kısmında var. Oradan takip ederseniz daha faydalı olur sizler için diyelim ve başlayalım. Dönerek öteleme hareketinde ilk bilmeniz gereken kavram arkadaşlar. Şöyle bir masa ya da bir sistem üzerinde arkadaşlarım şöyle bir dişli kasnak ya da çark varsa bu kasnağın yarıçapı 2R olsun. Bu kasnak bu tarafa doğru arkadaşlar bir tur dönerse bir tur döndüğünde bir süre sonra şuraya gelir. Dönerek ilerler. Buraya geldiğinde ne kadar yol alır arkadaşlar? Bunun çevresi kadar. Çevre nedir? 2pi çarpı 2R'den 4pi R yol alır arkadaşlar. Bu sistemimiz bizim. Bu sistemi biraz zor hale getirelim. Bunun ortasına R yarıçaplı başka bir kasnak çizelim arkadaşlar. R yarıçaplı. Ve bu kasnağı da şuradan bir cisim bağlayalım iple. Şimdi bu cisim şu bir tur attığında bu cisim ne kadar yükselir ya da alçalır bunu inceleyelim. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bir defa sistemi komple bütün olarak düşündüğümde bir tur attığında sistem buradan buraya geleceği için bu sistem buradan buraya geldiğinde 4 pi r yol alacak. Yani bu cisim yukarıya doğru 4 pi r yükselecek. Sonra bir de arkadaşlar buraya doğru dönerken bu ip mi saracak yoksa ip mi salacak? Buna bakacaksınız. Bu tarafa doğru dönüyorsa böyle ip salar. İp saldığı için de küçüğün çevresi 2 pi r. O zaman ip saldığından dolayı 2 pi r aşağıya iner. Yani toplamda bizim cismimiz yukarıya doğru 4 pi r, aşağıya doğru 2 pi r ise çıkartırız. 2 pi r yükselir deriz. Şimdi bununla ilgili örnekleri inceleyelim. Örneğimiz 3R ve R yarıçaplı aynı merkezli K ve L kasnakları ok yönünde bir tur kaymadan dönerek ilerlemektedir. L kasnağına bağlı G ağırlığındaki cismin yer değiştirmesi kaç pi R olur? Ne dedik arkadaşlar? Sistem bu tarafa doğru bir tur atıyorsa bir süre sonra sistem buraya gelir. Buraya geldiğinde ne kadar yol alır? Büyüğün çevresi 3R yarıçaplıysa 2pi çarpı 3R'den 6 pi R buradan buraya gelir. Sistem buradan buraya geldiği için G ağırlığındaki yük 6 pi R aşağıya iner.
Sonra sistem buraya gelirken bir de arkadaşlarım R yarıçaplı L kasnağı ip salar mı sarar mı? Bakıyorum bu tarafa döneceği için yine ip salacak. İp saldığı için küçüğün çevresi 2 pi r. O zaman 2 pi r yine aşağıya doğru ip saldı. Yani toplamda aşağıya doğru gittiği için ikisi de 8 pi r aşağıya iner bizim sistemimiz. Bir başka örneğimiz 3R ve R yarıçaplı aynı merkezde A ve B kasnakları ok yönünde bir tur kaymadan dönerek ilerlemektedir. İpler yeterince uzun olduğuna göre B kasnağına bağlı G yükü kaç pi R yer değiştirir? Arkadaşlar artık iki tane örnek verdik buradan size. Bu tarafa doğru dönüyorsa sistem bir süre sonra buraya gelecek. Ne kadar yol alacak? Büyüğün çevresi 2 pi 3R'den 6 pi R bu tarafa gelecek. Dolayısıyla yük 6 pi R yükselir. Sonra arkadaşlar bu tarafa doğru dönerken bu ip mi salar yoksa ip mi sarar? Yine ip salacak. Bu sefer aşağıya doğru. Ne kadar? Küçüğün çevresi 2 pi r kadar. Toplamda arkadaşlar 6 pi r yukarı 2 pi r aşağıya. Yani bunlar 4 pi r yukarıya çıkar cismimiz diyoruz. Sıradaki örneğimiz 2R ve R yarıçaplı aynı merkezde AB kasnakları şekildeki gibi ok yönünde bir tur dönerek kaymadan ilerlemektedir. KL cisimleri arası düşey uzaklık. Bakalım hemen arkadaşlarım, şimdi sistemimiz bu tarafa doğru bir tur dönüyorsa buraya gelecek sistemimiz ve ne kadar yol alacak? Yarıçapı 2R olduğu için 2pi çarpı 2R'den 4 pi R sistemimiz buraya gelecek. Dolayısıyla sistem buradan buraya geldiğinde K cismi aşağıya doğru 4 pi R inecek. L cismi yukarıya doğru 4 pi R çıkacak. Şimdi bunları hallettik. Şimdi ip salar mı sarar mı bunlara bakalım. Bu tarafa doğru dönerken K kasnağına bağlı ip, özür dilerim, A kasnağına bağlı ip böyle dönerken ip salacak. Dolayısıyla yine A kasnağının yarıçapı 2R olduğu için 4 pi R aşağıya inecek K cismi. B kasnağına bağlı L cismi de bu tarafa doğru dönerken yine ip salacak arkadaşlar. Bu sefer aşağıya doğru. Ne kadar ip saldı? Çevresi 2 pi r kadar. Yani arkadaşlarım toplamda K ve L cisimleri yan yana idi başlangıçta. K cismi aşağıya doğru 8 pi r indi. L cismi 4 yukarı 2 aşağıya inerek yukarı doğru 2 pi r çıktı. K ve L cisimleri arası uzaklık ne kadar oldu arkadaşlarım? İkisinin toplamı 10 pi r oldu ve sorumuz bitti.
Tekrar ilk başa döndük. Dönerek öteleme hareketinin cisimlerin, kasnakların dönerek ilerlerken, ötelenirken neler yapacağını inceledik. Şimdi de arkadaşlar bir kasnak ya da makara sisteminin ne kadar döneceğini inceleyelim. Mesela arkadaşlar şöyle R yarıçaplı bir makara var elimde. Buna bağlı iki tane ip var arkadaşlar. Bu ipi ben 2 pi r kadar çekersem, bu ipi de 2 pi r kadar çekersem, iki ip de aynı anda yukarıya çekildiği için bizim şu makaramız dönmez. Makara dönmez. Peki yükselir mi? Evet. Ne kadar yükselir arkadaşlar? Toplamda 4 pi r yükselmiş. Yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye gitmiş. Birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Dolayısıyla cisim 2 pi r yükselir. Bu biraz basit kısım. Biraz bunu zorlaştıralım. Arkadaşlarım yine R yarıçaplı bir makara var elimde. Yine yukarıya doğru iki tane ipim var. Bu ipi 6 pi r çektim. Bu ipi de yukarıya doğru 2 pi r çektim. Bu durumda arkadaşlar makara ne kadar döner? Kaç tur döner? Cisim makara ne kadar yükselir? Arkadaşlar yapmamız gereken şu. Bakın detaylı anlatıyorum. 6 pi r'nin yarısı yani 3 pi r dönmeye gider. Yani makarayı döndürmeye. Geriye kalan 3 pi r de ötelemeye gider. Nereye öteler? Yukarıya doğru çekildiği için yukarıya doğru öteler. Nereye döndürür? Bu taraftan çekildiği için şu şekilde döndürür. Buradaki 2 pi r'nin de yarısı pi r'si dönmeye, diğer yarısı pi r'si ötelemeye gider. Nereye öteler? Yukarıya doğru öteler. Yani arkadaşlar 3 pi r yukarı öteledi 6 pi r'den dolayı. 2 pi r'den dolayı da pi r kadar öteledi. İkisi de yukarıya doğru ötelediği için toplamda 4 pi r yukarıya yükselir diyoruz. Bunu kolay olarak şöyle de yapabilirsiniz. 2 pi r yukarı, 6 pi r yukarı, toplam 8 pi r, yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye, yani 4 pi r yükselir dersiniz. Peki makara ne kadar döner? Arkadaşlar makaranın tur sayısını bulurken şu formülü kullanırsınız. Tur sayısı eşittir. Makara üzerinde dönmeye çekilen ip uzunluğu, dönmeye çekilen ip uzunluğu bölü makaranın çevresi. Makaradan dönmeye çekilen ip uzunluğu bölü makaranın çevresi. Peki arkadaşlar dönmeye 3 pi r bu tarafa doğru döndürüyordu. Pi r de bu ip bu tarafa doğru döndürür. Bakın ikisi zıt yönde döndürdüğü için 3 pi r Eksi 2 pi, pardon pi r bölü çevresi 2 pi r. Yani arkadaşlar 3 pi r'den pi r çıktı. 2 pi r bölü pi r 2 pi r o da eşittir bir tur döner. Hangi yönde? Büyük olanın yönünde. Yani bu tarafa doğru bir tur dönecek makaramız diyoruz. Şimdi bunları silip tekrar farklı bir örnek üzerinde anlatalım. Yine R yarıçaplı makaramız burada var. Bu makara üzerinden burası 6 pi r çekilsin. Burada da şuradaki ip arkadaşlarım aşağıya doğru 2 pi r çekilsin. Bu durumda sistemimiz ne olur acaba? Arkadaşlarım yine dediğim gibi siz şunu yapıyorsunuz. Şunu diyebilirsiniz. Makara ne kadar yükselir diye sorarlarsa size 6 pi r yukarı 2 pi r aşağıya. Toplamda 4 pi r yukarı. 4 pi r'nin yarısı dönmeye yarısı ötelemeye, yani 2 pi r yükselir diyebilirsiniz. Bu kolay yorum. Peki makara kaç tur döner? Tur sayısını nasıl bulursunuz? Az önce formülü yazdık. Çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğu bölü çevresi. Peki çevresinden dönmeye ne kadar ip çekiliyor? Arkadaşlar bu 2 pi r'nin pi r'si dönmeye gider. Pi r'si ötelemeye gider. Nereye öteler bunu? Aşağıya doğru. Ne yönde döndürür bunu? Bu tarafa doğru döndürür. Çünkü bu ip aşağıya bırakılacak yani. Peki 6 pi r'nin yarısı 3 pi r dönmeye gitti. Ne tarafa döndürür? Böyle. Yani bu tarafa doğru döndürür. Bakın ikisi aynı yönde döndürüyor. Diğer 3 pi r ötelemeye gider. Bakın buradan nereye öteler bunu? Yukarı. Bu 3 pi r yukarı öteledi. Bu pi r aşağıya 2 pi r yükselir. Buradan da çıkartabilirsiniz. Ama bu biraz uzun yol. Siz en güzeli ne kadar yükseleceğini bulmanız için 6 pi r yukarı 2 pi r aşağıya, toplamda 4 pi r yukarı. O zaman yarısı dönmeye yarısı ötelemeye 2 pi r yükselir. Tur sayısı bakın 3 pi r bu tarafa doğru döndürüyor. Pi r de aynı tarafa doğru döndürdüğü için bu durumda toplarız. 3 pi r artı pi r bölü çevresi de 2 pi r idi. Yani 4 pi r bölü 2 pi r'den 2 tur döner ok yönünde diyoruz. Şimdi detayları sorular üzerinde öğrenelim. Örneğimiz yarıçapları R, 2R olan KL sabit makaraları ile 3R yarıçaplı M hareketli makarası şekildeki gibi bağlanmıştır. K ve L makaraları iki yönünde, yani bu tarafa doğru bir tur döndürülürse, bu da bu tarafa doğru bir tur. M makarası hangi yönde kaç tur döner, ne kadar yer değiştirir? Arkadaşlar bu sabit L makarası bir tur dönüyorsa o zaman bu ip bunun çevresi kadar, yani 4 pi r kadar ip çekilecek. Şimdi bu ipe bakıyorum. Bu ip bu tarafa doğru döndürülürse, yani iki yönünde ip salar. Aşağıya doğru ne kadar çevresi 2 pi r.
Sağdaki ip yukarı, soldaki ip aşağıya çekildi. Ne kadar yer değiştirir? Daha kolay cevap. 4 pi r yukarı, 2 pi r aşağıya. O zaman net 2 pi r yukarı. Yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye pi r yükselir diyoruz. Peki makara kaç tur döner? Neydi formülümüz? Tur sayısı eşittir çevresinden çekilen ip uzunluğu, çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğu bölü çevresi. Çevresinden ne kadar ip çekildi? Burada sakın şunu demeyin. 4 pi r yukarı, 2 pi r aşağıya, 2 pi r dönmeye, 2 pi r ötelemeye şeklinde demeyin arkadaşlar. Bu hata olur. Burada ne diyeceksiniz? Gerçi benim söylediğim ifade de hatalı oldu. 4 pi r yukarı, 2 pi r aşağıya, net 2 pi r yukarı. Yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye deyip buraya pi r yazmayın arkadaşlar, hata yaparsınız. Peki ne yazacaksınız buraya? Az önce yaptığımız işlemi. Bunun 2 pi r'si dönmeye gider. Ötelemeleri yazmıyorum artık. Burada öğrettim zaten. Ne tarafa döndürür? Ok yönünde. Bunun da pi r'si ötelemeye gider. Ne tarafa? O da ok yönünde. Aynı yönde döndürdüğü için toplarım 3 pi r. Bölü çevresi 2 pi çarpı 3r. Dikkat, yarıçapı 3r idi. O zaman arkadaşlar cevabımız 1 bölü 2 tur hangi yönde? Oklarla gösterilen yönde döner diyoruz. Bir başka örneğimiz yarıçapları R ve 2R olan KL sabit makaraları ile 3R yarıçaplı M hareketli makarası şekildeki gibi bağlanmıştır. K makarası iki yönünde, L makarası bir yönde bir tur döndürüldüğünde M makarası hangi yönde kaç tur döner ve ne kadar yer değiştirir diyoruz. Arkadaşlar yapmamız gereken K makarası iki yönünde, yani bu tarafa doğru bir tur, bunu yazalım. L makarası da bu tarafa doğru, yani bir yönünde, o da bir tur döndürüldü. Bu durumda ne kadar yer değiştirir? Bundan başlayalım. Önce bu bir turda ip salacak. Ne kadar? 2 pi r kadar. L'ye bakalım. Bu da 4 pi r çevresi. Yine bu tarafa doğru, aşağıya doğru 4 pi r ip salacak. Toplamda bu ip 2 pi r, bu ip 4 pi r, toplamı 6 pi r. Yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye. O zaman 6 pi r'nin yarısı 3 pi r olduğu için 3 pi r aşağı iner diyoruz arkadaşlar. Peki makara kaç tur döner? Tur sayısı eşittir çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğu bölü çevresi idi formülümüz. Peki bu 2 pi r'nin pi r'si dönmeye gider. Ne tarafa döndürür? Bu tarafa. Bu 4 pi r'nin 2 pi r'si dönmeye gider. Ne tarafa döndürür? Bu tarafa. Bunlar zıt yönde döndürdüğü için büyük olanın yönünü alırım. Yani bu tarafa doğru döndürecek. Yani iki yönünde döndürecek arkadaşlar. Peki ne kadar? 2 pi r eksi pi r. Bölü çevresi de 3r olduğu için 6 pi r. O da pi r bölü 6 pi r'den 1 bölü 6 tur iki yönünde döner diyoruz.
Sorumuzu biraz karmaşık hale getirelim. Şekildeki düzenekte dönerek ilerleyen 2R yarıçaplı K makarası ok yönünde bir tur döndürülürse L makarası kaç tur döner? Arkadaşlar sistem buradan buraya geleceği için bir turda 4 pi r ip çeker. Sistem buradan buraya geldiği için dolayısıyla bu ip 4 pi r yükselir. Ayrıca bir tur döndüğünde bu ip sarar. İp sardığı için arkadaşlar yine 4 pi r çevresi kadar ip saldı. Toplamda bu ip 8 pi r çekilir. Şimdi L makarasına bakıyorum. Yukarıya doğru bu ipte bir duvara bağlı olduğu için ipte hareket yok. Bu ip 8 pi r yukarı çekildi. Peki 8 pi r yukarı çekilirse bunun yarısı dönmeye, dönmeye giden ip uzunluğu 4 pi r'dir. Dolayısıyla tur sayısı çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğu 4 pi r bölü çevresi 2 pi r, o da eşittir 2 tur döner diyoruz. Bize ne kadar yükselir diye sorsaydı 8 pi r'nin yarısı dönmeye yarısı ötelemeye gider deyip 4 pi r diyecek. Bir başka güzel sorumuz daha. 2R ve R yarıçaplı KL silindirleri merkezleri çakışacak biçimde perçinlenmiştir. Silindirlerin çevresine sarılmış iplere bağlı özdeş XY cisimleri şekildeki konumda tutuluyor. Cisimler serbest bırakılıp K silindiri kaymadan bir tur döndüğünde X ve Y cisimleri arası yükseklik farkı. Arkadaşlar K silindiri buradan bu noktaya geldi ve bunun çevresi 4 pi r, yarıçapı 2R olduğu için 4 pi r buradan buraya geldiği için Y cismi 4 pi r aşağıya iner. X cismi 4 pi r yukarı çıkar. Şu durumda X ve Y arası düşey uzaklık biri aşağıya biri yukarı çıktığı için 8 pi r olur. Ama bekleyin, daha ip saracak ya da ip salacaklar. Bu tarafa doğru döndüğü için, yani fark etmez, diğer tarafa döndürseniz de aynı sonuç çıkacak. Bu tarafa doğru böyle dönerken L ip salar. Ne kadar? Çevresi 2 pi r. Yani toplamda X cismi yukarıya doğru 2 pi r çıkar arkadaşlar. 4 yukarı 2 aşağıya. Peki Y'ye bakalım. Bu ip K'ya bağlı, yani büyüğe bağlı. Bu tarafa döndüğünde bu yine ip salacak. Ne kadar? Çevresi. Büyüğün çevresi 4 pi r olduğu için Y cismi de arkadaşlar aşağıya doğru 8 pi r saldı. Toplamda bunlar arası düşey uzaklık 8 aşağıya indi, 2 yukarı çıktı X. Toplamda 10 pi r oldu. Yani cevabımız Edirne diyoruz. Konuyu daha iyi öğrenebilmeniz için güzel bir soru daha. Hareketli makaraya şekildeki gibi bağlı yarıçapları verilen eş merkezli çarklar Çarklar olduğu yerde bir yönünde bir tur atarsa P yükü ne kadar yer değiştirir? R yarıçaplı makara hangi yönde kaç tur atar? Arkadaşlarım olduğu yerde dönerse öteleme yoktur. Olduğu yerde döndüğü zaman, yani şuradaki cümle olduğu yerde döndüğü zaman sadece ip sarar. Ne kadar ip sarar? 2R olduğu için ip saracak makara toplamda 4 pi r ip sarar. Burası 4 pi r çekilirse P yükü ne kadar yükselir? 2 pi r yükselir. R makarası kaç tur döner? Tur sayısı eşittir. Çevresinden çekilen ip uzunluğu 4 pi r ama yarısı dönmeye yarısı ötelemeye gider. Dönmeye çekilen ip uzunluğu 2 pi r olur. 2 pi r bölü 2 pi r çevresi, o da eşittir bir tur döner diyoruz. Şimdi B şıkkına geçtim. Çarklar bir yönünde dönüp ilerleyerek bir tur atarlarsa bu durumda P yükü ne kadar yer değiştirir? Arkadaşlar sistem buradan buraya geldiği için toplamda 6R yarıçaplı 12 pi r ip çekecek. 12 pi r. Ayrıyetten yine bu tarafa doğru dönerken ip saracağı için ne kadar? 4 pi r. Toplamda şu ip 16 pi r çekilecek. Bu ip duvara bağlı olduğu için çekilmiyor. Bu 16 pi r. O zaman arkadaşlar P yükü ne kadar yükselir? 8 pi r yükselir. Peki R yarıçaplı makara kaç tur atar? Tur sayısı hemen çevresinden çekilen ip uzunluğu neye çekilen? Dönmeye çekilen. Yarısı dönmeye yarısı ötelemeye 8 pi r. 8 pi r bölü çevresi 2 pi r. Bu da 4 tur döner ve sorumuz biter. Dönerek öteleme ile olduğu yerde döndürmenin farkını anlatmak için güzel bir soruydu diyelim ve geçelim sıradaki örneğimize. Sıradaki örneğimiz KL kasnakları sırasıyla 3R ve R yarıçaplıdır. K kasnağı bir yönünde 2 tur döndüğünde M kasnağı hangi yönde kaç tur döner ve kaç pi R yer değiştirir? Arkadaşlar bu tarafa doğru döndü K kasnağı 2 tur. Şimdi K kasnağına bağlı şu ip aşağıya doğru salınacak. Ne kadar? Çevresi 3R olduğu için tur sayısı 2 idi. Çevresi de 6 pi r. Toplamda 12 pi r ip salacak bu. Peki L kasnağına bağlı bu ip ne olacak? Bu da bu tarafa doğru 2 tur döneceği için bu da yukarıya doğru ipi çekecek. Saracak yani. Ne kadar? Çevresi 2 pi r. 2 tur döndüğü için 2 çarpı 2 pi r'den 4 pi r ip çekilecek. Peki bunun yarıçapı ne kadar? Bakın dikkat. Burası R, burası 3R. Yani yarıçapı 2R, 2R olur. Şimdi elimde 2R yarıçaplı bir M kasnağı var. Buradaki ip 12 pi r aşağıya doğru çekildi.
Aşağıya doğru. Buradaki ip yukarı doğru 4 pi r çekildi. Arkadaşlar ne kadar yer değiştirir? Cevabı kolaydı. 12 pi r aşağıya, 4 pi r yukarı, toplamda 8 pi r aşağıya. Yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye, 4 pi r aşağıya iner diyoruz. Peki ne kadar döner? Tur sayısı eşittir çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğu, ama burada bir dikkat. Arkadaşlar bunun yarısı dönmeye, 6 pi r'si bunu dönmeye gider. Ne tarafa döndürür? Bu tarafa. 4 pi r'nin de 2 pi r'si dönmeye gider. Ne tarafa döndürür? Yine aynı tarafa. Dolayısıyla bunları toplarız. 6 pi r artı 2 pi r yani 8 pi r bölü çevresi. Dikkat edin, yarıçapı 2r idi. 4 pi r. 8 pi r bölü 4 pi r'den cevabımız 2 tur olur ve sorumuz biter. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. K ve L makaralarından oluşturulmuş şekildeki düzenekte 2R ve R yarıçaplı KL makaralarına bağlı F kuvveti yardımıyla H kadar çekiliyor. Buna göre K ve L'nin dönme sayıları. Harika bir soru. Sabit makara, hareketli makara. Şimdi bunları nasıl döndüreceğiz? Tur sayılarını nasıl bulacağız? Önce NK dönme sayısı. Çevresinden çekilen ip uzunluğu H kadar çekildiği için bu bir sabit makara olduğu için tamamı bunu döndürmeye gider. Çevresi de 4 pi r olduğu için H bölü 4 pi r NK'nın tur sayısıdır. NL, bakın şuradaki ip sabit bir şeye bağlı olduğu için dönmez. Buradaki ip H kadar çekilir. Bu H'ın dönmeye giden kısmı H bölü 2'dir. Dolayısıyla buraya H bölü 2 yazarız. Çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğu. Çevresi de 2 pi r idi. Dolayısıyla bu da yine H bölü 4 pi r olur. İkisi de eşit olduğu için NK bölü NL eşittir 1 olur arkadaşlarım. Burada hareketli makaraya nasıl davranacağım ve sabit makaraya nasıl davranacağım konusunda güzel bir örnek oldu diyelim ve son sorumuza geçelim. Son örneğimiz 3R yarıçaplı ve 2R yarıçaplı X ve Y. Arkadaşlarım X 3R'ymiş, Y 2R'ymiş. KL kasnakları perçinlenmiştir. Y dişlisi ok yönünde, bu arada K ve L de R yarıçaplıymış. R, R. Y dişlisi ok yönünde 3 tam dönme yaparsa M kasnağı H yönünde kaç dönme yapar? Arkadaşlarım Y ok yönünde 3 tur dönüyorsa, bu 3 tur dönüyorsa buna bağlı X dişlisi buna zıt yönde 2 tur döner. Nereden anladım? 3R çarpı 2, 3 çarpı 2R'ye eşit arkadaşlarım. O zaman bu 3 turda dönerse şu L de 3 tur döner. Yine aynı yönde. L 3 tur dönerse yarıçapı R olduğundan çevresi 2 pi R, aşağıya doğru ip salar. Ne kadar? 3 çarpı 2 pi R kadar. Yani 6 pi R kadar arkadaşlar.
Peki K kasnağına bağlı ipe bakalım. Bu da 2 tur döner bu tarafa doğru. Dolayısıyla bu da ip salar. Yarıçapı 2R olduğundan 2 tur döndüğünden çevresi 2 pi r, 2 tur çarpı 2'den 4 pi r ip salar. Sonuç olarak M'nin yarıçapı soruda vermiş 3R bölü 2'ymiş. Bu ip aşağıya doğru 6 pi r saldı. Bu ip de yine aşağıya doğru 4 pi r saldı. Toplamda yarısı dönmeye yarısı ötelemeye, buradan dönmeye çekilen ip uzunluğu arkadaşlarım 3 pi r. Ne tarafa döndürür? Bu tarafa doğru döndürür. Yani iki yönünde. 4 pi r'nin de dönmeye çekilen ip uzunluğu 2 pi r. Ne tarafa doğru döndürür? Bu da bu tarafa, yani bir yönünde döndürür. Zıt yönde döndürdüğü için çevresinden dönmeye çekilen ip uzunluğunu da çıkartırım. Eksi 2 pi r bölü çevresi 2 pi çarpı 3 bölü 2r. O zaman üst tarafta pi r kaldı. Alt tarafta 2'ler gitti. 3 pi r. Dolayısıyla n eşittir 1 bölü 3 tur. Hangi yönde? Büyüğün yönünde, yani 2 yönünde olur ve sorumuz biter. Böylelikle dönerek öteleme hareketini bitirdik. Yavaş yavaş basit makineler konusunu bitiriyoruz arkadaşlar. Son videomuzda da size basit makinelerin verimiyle ilgili bilgiler vereceğiz. Sizlere çalışmalarınızda kolaylıklar, gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.